Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kendi yaptığım Lol Surprise bebeğimi açacağım. Ee, bu bebek istek bir bebekti. Ve ben size geçen lol bebek videomda e, yorumlar yazmanızı istemiştim ve bir tane kişi e, bu bebeği istemişti. Bu sefer farklı yöntemle yaptım. E, buralarına bant koyup yaptım bu bebeği. E, ilk önce bebeğimizi inceleyelim. Lol Surprise Glam Glitter serisinden bir bebeğimiz çıkacak. Şimdi fermuarını açıyorum. Çok güzel açıldı. E, çünkü bu sefer farklı yöntemle yaptım. E, öncekinde iğneyle yapmıştım. Bantla daha kolay oldu. Yırtılmadı. Hemen bu katmanını açıyorum. Ve iki tane kağıdımız çıkıyor. Bir tane çıkartmalarımız. Bir tane de bir tane e, gizli mesajımız çıktı. E, buradan belki de bebeği tahmin edebilirsiniz. Gerçek e, şifresini koydum. Hemen bunu da koyalım. Videoyu ters çekmişim. Onu ekranı çevirip izleyebilirsiniz. E, şimdi bu katmanı açacağım. Şimdi açıyorum. Ayırıyorum. Şimdi açmaya başlıyorum. Bu sefer yırtıldı. Ee, şimdi hemen bunu düzeltip geliyorum. Bu sefer buradan tutup açacağım. Bu sefer oldu. Şimdi bebeğimiz geldi. Ve iki tane paket geldi. İlk önce öbür paketi açacağım. Şuradan. Bakıyorum ne geldi. Evet. Bir tane taç geldi. Şöyle göstereyim. Bebeği tahmin edebilmişsinizdir belki. Şimdi sıra geldi bebeğe. Şimdi bebeği açıyorum. Bakalım hangi bebek çıkacak. Ve evet. Yapıştırıp geliyorum. Taca yapıştırıcı sürdüm. Koyuyorum. Hemen. Ve evet. Kedi coin'imiz hazır. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.